Yeni bir erkek arkadaşınız oldu ya da yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz ama aynı zamanda korkuyorsunuz. Aklınızda erkek arkadaşınız çok azgın ya da penis boyu uzun mu yoksa küçük mü diye sorular dolaşıyor olabilir. Bazı şehir efsaneleri halk arasında dolaşmaktadır. Örneğin erkeğin ayakları büyükse o erkek azgındır ve penis boyu uzundur hikayesi gezer. Bu hipotez tamamen geçersizdir. Araştırmalara göre anlamlı bir sonuç bulunamamıştır. İkinci şehir efsanesi olarak ise erkeğin burnu küçük ise pasiftir ve penis boyu küçüktür. Bu da diğer örnek gibi tamamen anlamsız ve bilimsel değildir. Bunlar tamamen ihtimal ve abartma üzerine kurulmuş şehir efsaneleridir. Sadece yapılan araştırmalarda yüzdelik olarak anlamlı değerler bulunan tek bir seçenek vardır.